Buyurun efendim. Başka bir isteğiniz var mıydı?
Yok. Teşekkürler. Eylül Hanım ne zaman gelir? Bir an önce ekip toplantısı istiyorum.
Mesaisi başlamak üzere, az sonra burada olur.
Ay, efendim Özlem.
Eylül nerede kaldın? Yeni patron geldi. Seni sorup duruyor.
Yeni patron mu? E, benim niye haberim yok? Neyse tamam, geliyorum birazdan.
Neredesin Eylül? Patron bekliyor. Herkesi çağırın, toplantı yapacağım dedi.
Geldim işte de. Neymiş bu yeni patron mevzusu? Benim hiçbir şeyden haberim yok.
Kafe yeni devralmış. Kim olduğunu bilmiyorum ama çok yakışıklı genç bir adam.
Bize ne canım yakışıklılığından. Doğru düzgün biri olsun da. Adı neymiş?
Bilmiyorum ki. İnşallah hepimizi birden işten çıkarmaz, yanarız o zaman.
İnşallah.
Arkadaşlar toplanın, patron geliyor.
Nasıl ya?
Merhaba arkadaşlar. Ben bu işletmenin yeni sahibi. Yağız Çartıl. Bundan sonra birlikte çalışacağız. Şimdi yeni işleyiş hakkında bilgi vermek istiyorum. Hesapları inceledim. Kafenin kâr oranı gayet düşük. Hatta bazı aylar hiç kâr etmemiş diyebiliriz. Bu lokasyondaki bir kafe için bu beklenmedik bir durum.
Ayrıca çalışanlar yeteri kadar verimli değil. Yeni düzenlemeler yapmamız lazım.
Ne demek istiyorsunuz siz? Neymiş yeni düzenlemeler? Siz kısaca ona hepinizi birden işten atıyorum desenize. Ben bu şartlar altında çalışamam, kusura bakmayın. Gidiyorum ben.
Bir dakika. Henüz lafım bitmedi.
Eylül.
İyi misin?
Midem bulanıyor.
Hemen revire gidelim.
Eylül. İyi misin?
İyiyim.
Güzel. O zaman toplantıya kaldığımız yerden devam edebiliriz. Henüz önemli konuya değinmedik.
Kesin hepimizi kovacak.
Arkadaşlar bir bakar mısınız? Toplantıya kaldığımız yerden devam edebiliriz. Esas önemli konuya henüz değinmedik.
Of ya, kesin bizi işten atacak. Mahvolduk.
Ne yapacağız ya?
Bir dakika bakar mısınız? Benim yüzümden mi aldın burayı? Bana kötülük yapmak için insanları işsiz mi bırakacaksın? Tamam. Ben giderim. Yeter ki bu insanlara karışma. Baban gibi masum insanların ekmeğiyle oynama. Yağız bir şey söylesene. Anladık. Adnan Bey'in oğlusun. Her fırsatta belli etmene gerek yok.
Arkadaşlar. Arkadaşlar herkese merhaba. Sizlerle vedalaşmaya geldim. Yeni patronunuzla da tanışmışsınız. O olmasaydı şimdi hepiniz işsiz kalacaktınız. İşletmenin giderleri yüzünden borcum çok fazlaydı. Ve burayı kapatmaya karar verdim. Ancak Yağız Bey kimse işsiz kalmasın diye kafeyi devraldı. Kendisine teşekkür edebilirsiniz.
Arkadaşlar, teşekküre gerek yok. Bundan sonra burası hepimizin. Hep birlikte çalışıp kafemize sahip çıkacağız. Hepinizin ne kadar çok çalıştığını biliyorum. İş yükünüzü azaltmak için yeni eleman alımı yapacağım. Ayrıca motivasyonunuzu yükseltmek için de maaşlarınıza yüzde elli zam yapıyorum.
İşte bu, süper.
Kızım yeni patron süpermiş.
Ya sorma.
Ayrıca izin konusunda sıkıntınız olmasın. Ne zaman isterseniz bir sorunuz olduğunda bana gelebilirsiniz. Hadi bakalım. Güzel işler başaralım. Arkadaşlar, alkışlayacak bir şey yok. Dediğim gibi, burası hepimizin yeri. Toplantı bitmiştir.
Niye yapıyorsun bunu?
Belki de senin sandığın kadar kötü bir adam değilimdir. Üzerine alınma. Ben bir yatırım yaptım Eylül. Bunun ne seninle ne de babamla bir ilgisi var. Artık işimizin başına dönebiliriz. Kolay gelsin. Eylül, şu masayı şöyle alalım mı?
Tamam. Keşke burası bizim olsaydı. Masalara kareli örtüler sererdik. Şuraya da bir berjer. Sonra şuraya bir kütüphane koyardık. İnsanlar kitaplarını okurlardı. Fonda da bir müzik çalardı. Ne güzel olurdu değil mi?
Ne güzel anlattın. Önce bir evlenelim. Belki bizim de ileride böyle sevimli bir kafemiz olur. Hem eğer senin elin değerse her yer çiçek bahçesi olur.
Keşke. Keşke bizim de böyle bir yerimiz olsaydı. Ee, tamam, iyiyim böyle.
İyi iyi. Ee, örtüler de gelirse mükemmel olacak.
Patron, örtüler geldi.
Sağ ol.
Rica ederim.
Eylül, tutar mısın ucundan?
Ama bu...
Ha şey, müzik. Müziği unuttum. Müziksiz bir kafe olmaz. Ne oldu? Beğenmedin mi?
Ha, yok ben... Beğendim tabii.
Hadi o zaman. Daha çok işimiz var. Az kaldı. Bugün gerçekten karı koca oluyoruz. Burası da yatak odamız. Her sabah güzel gözlerine bakıp uyanacağım burada.
Yağız, ben çok mutluyum.